İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında yüz hareketleriyle telefon nasıl kullanılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak ayarlar kısmından ek ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan erişilebilirlik kısmına giriyoruz. Buradan fiziksel kısmına giriyoruz. Anahtar erişimi kısmına giriyoruz. Buradan anahtar erişimi özelliğini kullan butonunu aktif ediyoruz. Buradan butonu işaretleyip sürenin dolmasını bekliyoruz. Tamam diyoruz. Buradan kamera anahtarını seçiyoruz. Sonraki diyoruz. İndiriyoruz. Sonraki diyoruz. Devam ediyoruz buradan. Buradan istediğimiz yüz hareketini seçiyoruz özellikler için. Hangisini istiyorsak. Buradan gözümüzle noktaları seçiyoruz. Bu şekilde baktığımız noktayı seçip ayarları kaydediyoruz. Bu şekilde yüz ifadeleriyle bu özelliği kullanabiliriz. İsterseniz de buradan bunu kapatabilirsiniz. Aynı şekilde buradan da ayarları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.